Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.
Çilli Tavuk ve Yavruları. Az sürdüm, uz sürdüm, dere tepe düz sürdüm, altı ay bir güz sürdüm. Geri döndüm baktım ki arkadan ekin gövermiş geçmiş. Bir orak aldım elime, yanaştım ekine. Biraz biçtikten sonra ah belim ağrıdı. Dinleniverdim yorgunluk alametiyle. Rastladım bir çilli tavuğa. Bu tavuğun da beş tane yavrusu varmış. Çilli tavuk yavrularıyla çalışıp didinip yermiş. Uzun ve soğuk bir kışın ardından nihayet ilkbahar gelmiş. Ekin ekeyim de hiçbir zorluk çıkmadan yavrularımı besleyeyim. Ama tek başıma da bunu yapamam. Komşularımdan yardım isterim ama, demiş kendi kendine bizim çilli tavuk. Ve kazın yanına gitmiş. Kaz kardeş, ben ekin ekeceğim ama yardıma ihtiyacım var. Sen de bana yardım edersen ben de sana yardım ederim. Bu işi daha kolay yaparız. Bana yardım eder misin? Demiş. Aa, benim çok işim var. Gelemem, demiş kaz. Çilli tavuk buna çok üzülmüş. Bu sefer de diğer komşusuna gitmiş. Tavşan kardeş, benim yardıma ihtiyacım var. Gel bana biraz yardım et. Yavrularımla yemek için buğday ekeceğim. Ben de sana yardım ederim bir gün, demiş. Ah be ya, benim çok işim var, gelemem ben, demiş tavşan. Tavuğun komşularından biri de ördekmiş. Ördeğin yanına gitmiş bu sefer de. Ördek kardeş, senden yardım istiyorum. Yavrularım daha ufacık. Kış gelmeden onlara yiyecek hazırlamam lazım. Buğday ekeceğim. Ama tek başına da olmuyor ki. Gelip bana yardım eder misin? Demiş. Ördek de vak vak vak, dön de kendi işine bak. Ben gelemem, işlerim var, demiş. Çilli tavuk buna da çok üzülmüş. Yine kimden yardım isteyeyim diye düşünürken aklına horoz gelmiş. Horoz kardeş, ben kışa hazırlık için buğday ekmek istiyorum. Tek başıma da olmuyor. Bana yardımcı olur musun? Bak gün gelir ben de sana yardımcı olurum. Ürü, ben gelemem, çalışamam, sana yardımcı olamam, demiş horoz.
Bakmış ki dört yere başvurmuş, eli boş dönmüş. Hiçbiri yardım ederiz dememiş. Çilli tavuk çok üzülmüş. Yavruları daha küçücükmüş. Geceyi gündüzüne katmış. Başlamış tarlayı eşelemeye. Eşelemiş, eşelemiş, buğdayı ekmiş ekebildiği kadar. Günler geçmiş. Artık buğdayların çıkmasını bekliyormuş. Buğdaylar çıkmış sonunda. Yeşillenmiş, başak olmuş. Buğdayları biçmek için yine yardım istemiş arkadaşlarından. Ama hiçbir arkadaş ona yardım etmek istememiş. Başka kime söyleyeyim? Bunlar gelmedi. İyisi mi ben yapayım, demiş çilli tavuk ve takmış önlüğünü. Buğdayları biçip azar azar taşıyabildiği kadar alıp değirmene taşımış. O kadar yoruluyormuş ki evde biraz dinlenip değirmenden aldığı undan ekmek yoğurup pişiriyormuş. Ekmekleri sıra sıra dizmiş ve yine komşularının yanına gitmiş. Kaz kardeş, ben buğdaylarımı öğüttüm, ekmeğimi pişirdim. Bunları yerken bana yardımcı olur musun? Demiş çilli tavuk. Olurum ya, gelirim hemen, demiş kaz. Sonra gitmiş tavşana sormuş. Tavşan kardeş, buğdaylarımı öğüttüm, evime getirdim, ekmeğimi pişirdim. Bunları yerken bana yardımcı olur musun? Aa, hiç merak etme kardeşim. Olurum, olurum tabii. Senin ekmeklerini yemeye gelirim demiş tavşan. Ördek kardeş, ekmeğimi pişirdim. Bunları yemek lazım artık. Bana yardımcı olur musun? Ördek de, gelirim tabii, yardımcı olurum demiş. Çilli tavuk son olarak horozun yanına gitmiş. Horoz kardeş, buğdayları öğüttüm, ekmekleri pişirdim. Artık yememiz lazım bunları. Gelip yer misin bizimle? Horoz da, tabii ya, tabii gelirim, hiç merak etme demiş. Bütün hayvanlar toplanmışlar sofra başına. Çilli tavuk bakmış şöyle hepsine. Sonra da demiş ki onlara, ha, hepiniz de gelirsiniz yersiniz. Bana yardımcı olursunuz değil mi yerken? Ben bunları ekerken, biçerken, değirmende un öğütürken hepinizin işi vardı. Şimdi yemeğe gelince hepiniz buradasınız. Şimdi de ben sizi kabul etmiyorum demiş.
Biliyor musunuz çocuklar? O pişirdiği ekmekten bana da bir lokmacık verdi. Ağzımda ekmekle dereden geçiyordum ki ördekler vak vak dedi. Onlar vak vak deyince ben de sandım ki bırak bırak diyorlar. Bıraktım masalımı ve geldim buraya, sizlerin yanına tekrar. Masalın sonunda gökten tam üç tane elma düşmüş. Biri masalı anlatanın başına, biri masalı dinleyen sizlerin başına, biri de tüm masal kahramanlarının başına.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.